Atlara dair şu anda bölüm 5'teyiz. Şimdi geceyle beraber yapıyoruz bu çekimi de. Atların sindirimine öyle uzun bir konudur ki aslında bunu tekrar ikinci bölümde özetlemek istedim. Atların uzun yoldan midesine gelen, yani daha önce bahsettiğimiz 1,5 metrelik yemek borusundan midesine gelen besinler sadece 15 dakika kalıyor içeride. Bu sebeptendir ki atların yemleri en az günde iki parçaya bölünerek verilmesi gerekiyor. Midesinin 4'te 3'ü doluyken tam potansiyel verimli çalışıyor atın midesi. Evet, atın midesi, bağırsakları hassas konu. Vefatların birçoğunun sebebi de zaten bundan oluyor biliyorsunuz. Geceyle beraberim. Bu arada şimdi gecede ahşap yemeye bayılıyor gördüğünüz gibi. Gece burayı yemiş durumda. Çok yakında da buraya bir pencere açacak. <laughs> Değil mi Gececiğim? Devam. Yemeğe devam canım. Hadi devam. Devam gelecek.